Merhaba arkadaşlar. PES iki bin yirmi beş videosu geldi. Evet. PES. Yani açıyorum. Arkadaşlar. Hadi bakalım, Messi gelirse çok iyi olacak. Ben bakmıyorum. Siz görebilirsiniz. Kim geldi acaba? Geldi. Messi mi? Messi. Arkadaşlar Messi, Messi. Messi. İlk açışımdan Messi. İlk açıştan Messi. Oha. İlk açıştan Messi lan. İlk açıştan lan. Arkadaşlar hava atmak gibi olmasın ama yine inşallah size de çıkar bu arada. Geç bunu hemen. Zaten bir bok çık. Ben bir bok çıkmayacak dediğimde neden her şey çıkıyor? Messi lan. İnşallah size de çıkar arkadaşlar. Hemen oyun planımızı geliştirelim. No, no, no. Roberto. Sonra bu. Sonra bir de bu lan. Şimdi yükselt, yükselt. Bütün hepsini sana vereceğim. Yani, yani yirmi beş olduğuna göre ve bastım. Evet arkadaşlar, oyunda zaten sağ açık diyorum. Hı. Benim taktiğim var. Tamam. Şimdi bir Messi'yi yükseltelim değil mi?
Şöyle ver. Şöyle şöyle ver. Ama ya. Kaç oluyor? doksan beş oluyor. Olmaz. Ay, yok. doksan dokuz Messi mi? <laughs> Aga. Tum tak ta tuk tak tak ne? O da tuk tak tak. Arkadaşlar bu arada lütfen beğenmeyi unutmayın. Biz de sanız yani hep onları beğenmeyin, bizi de beğenin be. Beğeneceğiniz oğlum ya. Ben sadece eğlence için çekiyorum. Düşünsene bu video trendlere çıkıyor. Galiba bana girdi yine. Böyle bir kadrom oldu. Bak şöyle yapalım. Rodriguez. Hala kadromu şaşırıyorum. Bir şey daha yapacağım. Messi santraforda Messi santraforda oynuyor mu? Hayır. Oğlum. Oğlum. Atakta bir Messi var lan. Bu arada neden şu an şey değil? Para yetmiyor. Yoksa ben ne yapacağım? Maçtaki roller. Lionel Messi.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzu da bitiriyoruz. Zaten sabahın yedisi.